Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz. Halil İbrahim Ceyhan Türk oyuncusu, şarkıcısı ve söz yazarıdır. on üç Aralık bin dokuz yüz seksen altıncı İstanbul'da doğmuştur. Kariyerine müzikle başlamış ve duygusal şarkıları ve güçlü sesiyle dikkat çekmiştir. Ardında oyunculuğa adım atmış ve özellikle Emanet dizisinde canlandırdığı Yaman karakteriyle geniş kitleler tarafından sevilmiştir. Karizmatik duruşu, sakin enerjisi ve derin oyunculuğuyla izleyicilerin gönlünde taht kurmuştur. Sanat hayatına müzik ve oyunculuğa bir arada sürdürmektedir. Sizler için Halil İbrahim Ceyhan ve e, onun oyunculuğu ve kariyeri hakkında yepyeni bilgileri sizlerle paylaştım. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizler için Halil İbrahim Ceyhan'ın yepyeni e, videolarını, yepyeni karelerini, yepyeni oyunculuğu ile ilgili e, tüm e, ilgiyi sizler için e, paylaşacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Yepyeni videomuzda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.